Türkiye Futbol Federasyonu, bahis soruşturması kapsamında Süper Lig'den ceza alan futbolcuları açıklandı. Galatasaray'dan Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilen Eren Elmalı ve Metehan Baltacı'ya verilen cezalar belli oldu. TFF'den yapılan açıklamada Metehan Baltacı'ya 9 ay, Eren Elmalı'ya ise 45 gün hak mahrumiyeti cezası verildiği belirtildi. Türkiye Futbol Federasyonu'nun internet sitesi üzerinden yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı: Evren Eren Elmalı'nın, bahis eylemi nedeniyle FDT'nin 57/2 maddesi uyarınca ve FDT'nin 13. maddesinin uygulanması suretiyle takdiren ve neticenin 45 gün hak mahrumiyeti cezası ile cezalandırılmasına, Metehan Baltacı'nın, bahis eylemi nedeniyle FDT'nin 57/2 maddesi uyarınca takdiren 9 ay hak mahrumiyeti cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir. Sarı Kırmızılı yönetimin ki oyuncu konusundaki tavrı ise belli oldu. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre, Sarı Kırmızılılarda iki oyuncuya da ekstra bir ceza verilmeyecek. Metehan Baltacı 9 ay gibi bir ceza aldığı için sözleşmesinin tek taraflı feshi söz konusu olsa da yönetim bu yönde bir adım atmayacak. Sebebi de gençlik hataları ve iki ismin de bunu kabul ediyor olması. Galatasaray yönetimi, oyunculara verilen cezalar konusunda tahkim kuruluna başvurup, iptal veya indirim talep edecek. Kulüpler böyle bir durumda haklı olarak oyuncuyu ekstra cezalandırıp gönderme yolunu seçerken Dursun Özbek yönetimi biz hatalarını kabul eden, gençlik dönemlerinde bahis oynadıklarını kabul eden oyuncularımızın yeniden kazanma yoluna gideceğiz düşüncesinde. Eren Elmalı ve Metehan Baltacı cezalarını hem lig hem de Avrupa Kupası maçlarında çekecek.